Trade Markets Club'ın hazırladığı küresel piyasalar gündeminden herkese selamlar. Bugün haftanın son işlem gününde yine önemli bir veriyi takip ediyor olacağız. ABD tarafında çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi verisi 2.8'den 2.9'a bir yükseliş bekleniyor. PCE verilerinde geçtiğimiz son aylarda yukarı yönlü seyir kademe kademe devam ediyor. Ancak burada beklentilerin üzerinde bir artış gerçekleşmemesi, geçtiğimiz süreçlerde beklentinin korunması ve Fed'in hala şahin bir tona geçmemesi nedenle pozitif algılanarak fiyatlamalarda negatif bir etki oluşturmuyordu. Ancak geçtiğimiz çarşamba günü Fed'in faiz oranı kararı sonrası faiz basın açıklamalarında gerçekleştirdiği şahin tonda açıklama 2025 projeksiyonu için 4 faiz indirim beklentisini 2 faiz indirimle çekerek biraz daha bekle gör politikasına geçeceklerine dair bir beklenti oluşması piyasa genelinde bir satış baskısı çarşamba günü itibariyle oluşturmuştu. Hafta kapanışında da PCE'de bir artış yine bu geri çekilmeleri destekleyebilir. Yine geçtiğimiz günde ABD tarafında gerçekleşen 3. çeyrek büyüme verisine baktığımızda %3'ten %2.8'e geri çekilmesi beklenirken %3.1 ile beklentilerin ve bir önceki verinin üzerinde gerçekleşen pozitif büyüme FED için daha şahin bir tutum sergileyebileceği beklentisini de ortaya koydu ve büyüme verisiyle de geçtiğimiz günkü büyüme verisiyle de baskı devam etti. Bugün PCE verisi de bu geri çekilmeleri, bu baskıyı devam ettirebilir haftanın son işlem gününde. Haber akışlarına baktığımızda keza Trump'ın AB'ye yaptırım tehdidini görüyoruz. Bu tarafta petrol ve gaz satın alarak aradaki ticaret açığını kapatması, ABD'den enerji tarafında alışverişini yoğunlaştırması, yoksa yaptırımların, gümrük vergilerinin Euro bölgesi için, AB için de geçerli olacağına dair bir tehdit geldi. Burada 2025 projeksiyonu için her ne kadar Fed'in şahin tavrının piyasa genelinde baskısını görsek de 2025'in bir diğer önemli unsuru da Trump etkisi olacaktır. Trump doların yüksek seviyelerde olmasını hoş karşılayamayabilir ve farklı şekillerde piyasayı güçlü tutmaya devam edecektir. Gerek yatırımlarla gerek uygulayacağı yaptırımlarla piyasada farklı etkenler de ortaya koyacaktır. Sadece FED odaklı bir 2025 yaşamamız çok mümkün gözükmüyor. Yine FED tarafında gözlerin olduğuna dair bir haber akışını görüyoruz. Burada FED'in yakından takip ettiği enflasyon verisine odaklanıldığına dair bir haber akışı var ki bunu PCE verisine beklentilere bakarak aktardık. Fiyatlamalara geçecek olursak fiyatlamalarda DXY tarafında takip ettiğimiz önemli direnç bölgesi 108-107.50 bölgesinin üzerinde haftalık kapanış gerçekleştirmeye hazırlanıyoruz. Bu tarafta 108 seviyesi üzerinde 108.20'de fiyatlanan DXY'nin kapanışını gerçekleştirmesiyle ki PCE verisinde beklentilere paralel gelmesi veya beklenti üzeri bir artış gerçekleşmesi DXY'yi yeniden yukarı yönlü etkileyecek bir unsur olarak karşımıza gelmekte. 108 üzeri kapanışlarla 109.40'ın önünün açıldığını ve güçlü DXY baskısının yıl sonuna kadar Noel sürecinde ve sonrasında akabinde Ocak ayı faiz indirim gerçekleşmeyeceği beklentisiyle güçlü DXY görüntüsü piyasa baskısını sürdürebilir. Ancak burada tabii ki farklı etkenler de piyasa genelinde oluşarak fiyatlamaları etkileyebilir. Sadece bunun üzerinden bir önümüzdeki süreç için yorum yapmak doğru olmayacaktır. DXY genelinde konuşacak olursak baskısını sürdürmesi beklenir. Euro dolar tarafına bakacak olursak 0.5'in kırılımıyla 0.330 seviyelerine, 1.0330 seviyelerine kadar geriledik. Bu gerilemenin 0.220 seviyelerine kadar da devam edeceği beklentisi piyasa genelinde hakim durumda. Yükselişlerde 0.5 seviyesi üzeri kapanış görmedikçe artık düşüş yönlü eğilimin ön planda olması, Euro bölgesinin ilk çeyrekte faiz indirimlerine devam ederek Euro'nun değer kayıplarının DXY karşısında daha da derinleşmesi söz konusu olabilir. GBP USD tarafına baktığımızda burada önemli direnç kademesi 1.27.60 Fibonacci 0.618 direncinin üzerinde haftalık kapanış görmedikçe burada da baskının DXY baskısının ön planda olabileceğini aktarıyorduk. 24.90 seviyesinde anlık olarak 1.24.90'da fiyatlanan GBP USD'de 1.23 seviyesine kadar buradaki Fibonacci bandında geri çekilmeleri görmek şaşırtıcı olmayacaktır. 1.23 seviyesi altında bir hareketlilik görecek miyiz? Onu 1.23'e geldiğimizde alarmlı bir şekilde takip etmek lazım. Eğer paritelerle ilgiliysek burada 1.23 noktasında alarmlı bir şekilde buradan tepki mi alacak? Burada İngiltere'nin Merkez Bankası nasıl bir tutum sergileyecek? Bunları takip ediyor olmak lazım. Alman endeksi tarafına, pardon, USDJPY tarafına bakacak olursak pivot bölge üzerinde DXY'nin 108 seviyesi üzerine atmasıyla burada da 155.50 üzerinde bir fiyatlama görmekteyiz. USDJPY tarafında yükselişlerin 161.60 tepe noktasına doğru artık önü açıldığını söylemek mümkün. Bu tarafta yükseliş kanalı içerisinde, en genişteki yükseliş kanalı içerisinde hareketin devam etmesi söz konusu olabilir.
Alman endeksi tarafına bakacak olursak burada ABD piyasalarında yaşanan sert hisse senedi piyasasındaki sert satış dalgası tabii ki Euro bölgesi hisse senedi piyasasına da yansıdı. Burada 19.700 ilk destek bölgemize gerilemiş durumdayız. Düzeltmenin ilk tepki bölgesi olarak görebiliriz bu bölgeyi. Eğer buranın altında bir haftalık kapanış gerçekleştirirsek 18.900'e kadar alan devam edecektir sarkma alanı. Ancak 19.700 ve 18.900 destek kademeleri takipte kalınmalı. 19.700'ün altında bir hareketlilik görebiliriz. 18.900 seviyelerinden yeniden tepki alacak mıyız? 21 haftalık ortalamanın da bulunduğu destek bölgesinden bunu takip ediyor olacağız. Yeniden alıcılı değerlendirilmesi için daha iyi bir alım bölgesi için alarmlı bir şekilde 18.980 19.000 bölgeleri beklenebilir Alman endeksinde. ABD endeksine bakacak olursak bu tarafta Nasdaq için 20.800'lerde bir fiyatlama var. Buralara 22.000'lerden geldik. 20.800 seviyeleri bir önceki tepe noktamız olarak önemli destek bölgesi olarak gördüğümüz bir bölge. Ancak bugün PCE verisinde yukarı yönlü hareketliliğin yani 2.9'a 0.1'lik bir çekirdek bazda bir artış veya üzerinde beklenti üzeri bir artış gerçekleşmesi halinde 21 haftalık ortalamanın da bulunduğu 20.000 seviyesi ve akabinde 19.000 seviyelerine kadar burada sarkmalar gözlemlenebilir. Dow Jones tarafına bakacak olursak Dow Jones için 42.000 önemli destek bölgesine geriledik. 21 haftalık ortalamanın da bulunduğu 42.000 bölgesi bugün PCE verisiyle aşılacak mı? Altında geri çekimler devam edecek mi? Yoksa bu bölgeden bir toparlanma, bir tepki mi gelecek? Bunu takip ediyor olacağız. PCE verisinde beklentilerin paralelinde bir artış veya beklentilerin üzerinde bir artış Dow Jones tarafında da 42.000 altında fiyatlamayı getirebilir. Beraberinde bu tarafta aşağıda 40.200 bölgelerine kadar bir sarkma, derinleşme Dow Jones içinde PCE verisi ve Şahin Fed beklentisiyle birlikte 2025'in ilk aylarına doğru bir geri çekilme ivmesi, bir düzeltme hareketi içerisinde olabilir ABD endeksleri. S&P 500 tarafına bakacak olursak burada haftalık periyotta gördüğümüz Fibonacci'nin verdiği hedef noktalarda 5660 seviyesi bizim için önemli bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. 5660 seviyesine kadar sarkmaların devam etmesi şaşırtıcı olmayacaktır. Özellikle PCE verisinde de dediğim gibi Şahin Fed'i destekleyen bir enflasyon göstergesi gerçekleşir ise burada 5660 seviyesine doğru sarkmalar devamlılık gösterebilir. Altında bir hareketlilik görecek miyiz? Onu 5660 seviyesine alarmlı bir şekilde yaklaşarak günlük periyotta daha yakından izlemek gerekir.
Ons altın tarafına bakacak olursak ons altın içinde negatif seyir bu hafta gerçekleşti. Bu hafta 2600 seviyesi altında bir kapanış gerçekleştirmeye hazırlanan bir ons altın görüntüsü görüyoruz. Bu jeopolitik risklerin son süreçte durgunlaşması ve Fed'in şahin bir tavra bürünüp DXY tarafını yükseltmesiyle ons altın için baskı kaçınılmaz oldu. 2600 altında haftalık kapanış gelmesi halinde 2550-2520 destek bölgesine kadar yatay kanal içerisinde dip kabul ettiğimiz bölgelere sarkmalar, hatta 2520 bölgesinin altında hareketlilik görecek miyiz? Bunu takip ediyor olacağız. Eğer PCE verisinde artış devam ederse ki 2025 için yıllık bazda PCE beklentisini 2.2'den 2.5'e çıkartan bir Fed görmüştük çarşamba günü. Bu beklentiye göre ons altında da artık yükseliş ivmesinin giderek yavaşladığı bir süreçteydik zaten. Burada 2800'lerden bir artık satıcılı seyir görüyorduk ancak yükseliş ivmesinin hala korunduğu bir senaryo vardı. Bu ivmenin bozularak daha yatayda bir sürecin bizi beklediğini, hatta aşağı yönlü tepkilerin de yer yer veri veri gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki süreçte eğer jeopolitik bir risk yeniden gündeme gelmez ise. Ons gümüş tarafına baktığımızda burada da tabii ki DXY'deki yükselişle baskı devam ediyor. 28.90 seviyesindeyiz. Aylık bazda daha net göreceğimiz önemli destek bölgeleri var. Bu tarafta baktığımızda aylık bazda 26.30 bölgesine kadar bir aylıkta 21 hafta aylık ortalamanın da bulunduğu 26 bölgesine kadar bir alan derinleşmesi için müsait diyebiliriz. Eğer önümüzdeki süreçte PCE verisiyle birlikte Fed, Şahin Fed beklentisinin korunması burada ons gümüş içinde baskıyı arttıracaktır. 26.30'a kadar eğer 30 dolar üzeri bir kapanış görmezsek 26.30'a kadar derinleşmeler ons gümüş içinde geçerli olabilir. Petrol tarafına baktığımızda burada haftalık periyotta daha net göreceğiz. Son haftalarda yatay bir hareketliliği takip ediyorduk. 72 ve 65 arasında yukarı aşağı giden yatay bir hareketlilik vardı. Geçtiğimiz günlerde 71-72 dolar seviyelerini görsek de hafta genelinde kanalın üst bacağına yakın 21 haftalık ortalamadan satıcılı bir seyirle haftayı tamamlamaya hazırlandığını görüyoruz. Petrolün bu tarafta 66 ve 65 bölgesine kadar derinleşmeler devam edebilir. Ancak yatay bantın içerisinde destek bulabilir ve bu seviyelerden yeniden bir toparlanma gözlemlenebilir. Petrol içinde yatay sürecin önümüzdeki süreçte devam etmesi beklenir. Natgas tarafında önemli bir gelişme var. Haftalıkta 3.40 bölgesi, 3.30-3.40 bölgesi üzerinde haftalık kapanış Gerçekleştirmeye hazırlanan bir Natgaz görüyoruz. 200 haftalık ortalamanın da üzerinde bu kalıcılığı sağlayabilir ise önümüzdeki süreç için bu kış döneminde yukarı yönlü hareketliliğin 4.95 dolar seviyelerine kadar önü açılacağını söyleyebiliriz. Natgaz tarafında önemli eşik, buradaki yataylığı koruyan 3.40-3.30 bölgesinin üzerinde haftalık kapanış gerçekleşmesi halinde. Trade Markets Club'ın hazırladığı güncel piyasa analizleri için takipte kalmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarında Instagram, Twitter ve Telegram gruplarımıza da aşağıdaki linklerden katılabilirsiniz. Hoşça kalın.